Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis hoş geldiniz. Yeni bir analiz videosu ile karşınızdayız. Evet, haftaya güzel haberlerle başladık. Ne haberleri geldi? Çin'le A B D arasında belli bir süre gümrük vergilerini indirme kararı geldi. Onlara hep beraber bakalım istiyorsanız. Öncelikle haber metnimizi okuyalım. Çin A B D ürünlerine uygulanan gümrük vergilerini yüzde yüz yirmi beşten yüzde ona doksan küreyle, doksan gün süreyle indirecek. A B D Çin'e uygulanan vergileri yüzde otuza düşürecek doksan gün süreyle sevgili dostlar. Bu da ister istemez ne yaptı? Kripto paralara olumlu şekilde etkiledi. Geçen hafta hatırlarsanız F E D, F E D faizi sabit bırakmıştı sevgili dostlar. Bunun neticesinde, e, biraz daha istikrarlı bir piyasanın olduğunu gördük sevgili dostlar. Tabii, e, yine olumlu gelişmeler devam ediyor. Kripto para dünyasında biliyorsunuz, özellikle kripto para dünyasında, e, olumlu gelişmeler peş peşe geliyor, olumsuz gelişmeler peş peşe geliyor. Geçen haftayı istiyorsanız tekrar bir bakalım ne yapmıştı? F E D Başkanı Powell, e, e, faizle ilgili, e, henüz gümrük vergileriyle ilgili anlaşmaları görmemiz lazım. O yüzden de faizi sabit bıraktık demişti. Bu hafta ise, e, ne gördük? Hemen, e, Çin'le A B D arasındaki, geçen haftanın sonlarına doğru da A B D ile İngiltere arasındaki gümrük anlaşmaları, gümrük vergi anlaşmalarının olumlu şekilde piyasalara yansıdığını ne yaptık sevgili dostlar? Görmüştük. Ee, A B D Başkanı Trump hatta Powell'ı sert bir dille eleştirmişti, aptal diyerek. Ben zaten bunu yapacağım, bu, bu ay niye faiz indirmedin diye de fırça atmıştı. Powell ise A B D Başkanı da olsanız piyasalara etki edemezsiniz diye bir mesaj vererek ne yapmıştı? Faizi sabit bırakmıştı. Haftanın başına baktığımızda Trump sözlerini yerine getirmiş gibi gözüküyor. Geçen hafta İngiltere ile de bu hafta doksan günlük sürede olsa Çin'le de bir faiz, e, kredi anlaşması, yani daha doğrusu, e, gümrük vergisi anlaşmalarının imzalandığı ortak yol bulduğunu ne yapıyor sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Tabii bunlar da ne yaptı? Bugün saatiyle baktığımızda da Bitcoin'e ve diğer kripto paralara olumlu bir şekilde yansıdığını ne yapıyor sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Yine biliyorsunuz, e, Ukrayna Rusya ile, Rusya da Ukrayna ile İstanbul'da, Türkiye'de bir, e, kalıcı barış için bir anlaşma yapmaya niyetli olduklarını ne yapmıştı sevgili dostlar? Geçen cumartesi günü, yani geçtiğimiz cumartesi günü, e, söylemişti. Hatta Trump bir önce Ukrayna'nın İstanbul'a gidip, e, barış anlaşmasını imzalaması gerektiğiyle ilgili söylemişti. E, bu hafta ve geçen hafta Trump yine piyasalara ciddi bir şekilde ne yaptı sevgili dostlar? Etki eyledi. Peki bu hafta ne bekliyor bizi? Bu hafta salı günü saat üç buçukta olması lazım. Tekrar bakayım. A B D enflasyon verisi gelecek. Enflasyon iki nokta dört civarında. Tekrar iki nokta dört civarında bir veri bekliyoruz sevgili dostlar.
Perşembe günü de F E D Başkanı Powell'ın ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, e, gayri safi iç yurt, yurt içi hasıla gibi, e, birkaç tane verimiz var. E, Salı ve Perşembe günleri ki bu verileri de ne yapacağız sevgili dostlar? Takip edeceğiz ama Salı günkü veri önemli. E, A B D'nin enflasyon verisi gelecek. Eğer enflasyon verisi düşük gelirse, iki nokta dörtten düşük gelirse yine piyasalar olumlu şekilde etki edecek. Yine Perşembe günü Powell'ın konuşması var. E, tabii Powell'ın konuşması işte A B D ve Çin arasındaki anlaşılan, e, vergi, e, doksan günlük vergi anlaşması ile ilgili yorumlar olacak. E, geçen hafta faizi indirmediği için bununla ilgili bir olumlu kelimeler söyleyebilir. Bu olumlu kelimeler neticesinde de önümüzdeki aylardaki faiz indirimi, faiz açıklamaları sanki indirilmiş gibi piyasaya yansıyabilir ve yükseliş gidebilir. Grafiğimize baktığımızda ise, şöyle grafiğimize detaylı baktığımızda ise tabii bu haberlerin hepsini, e, kripto havadis nokta com internet sitemizde okuyabilirsiniz. Burada ekonomik takvimimiz, haberlerimiz, son gelişmeler, analizlerimiz falan hepsi var sevgili dostlar. Ara sıra da Kripto Havadis, e, web sitemizi ve Twitter adresimizi, yine Kripto Havadis Twitter adresimiz var. O anda mutlaka gözden geçirin. Bu anlattıklarımızın hepsi anlık olarak orada ne yapıyor sevgili dostlar? Yayınlanıyor. Şöyle baktığımızda, e, genel Bitcoin tablomuza baktığımızda yüz on altı bin, yüz yedi bin dolar seviyesinde, yüz yedi bin de diyebiliriz yani. Burası yüz altı bin, yüz yedi bin. Tabii ben günlük mum baktığım için biraz daha alttan aldım hesabı ama siz şuralara kadar, yani yüz yedi bin dolarlara kadar bakabilirsiniz. Bir direncimiz var. Bu direnç defalarca, defalarca denenmiş ama başarısızlık bir başarısız olmuş ve aşağılara doğru bir yığım sağlamış. Öncelikle ilk hedefimiz yüz yedi bin dolar, yüz altı bin beş yüz ve yüz yedi bin dolar arasındaki bir direncimizi kırabilmek. Bu direncimizi kırabilmemiz için de ne yapmamız lazım, nelerin gelmesi lazım, onlardan deminden bahsetmiştik. Tekrar isterseniz geçelim. A B D enflasyon verisinin düşük gelmesi lazım. iki nokta dört gelirse yatay seyirde izlemeye devam eder. Perşembe günü Trump'ın da işte tamam bizim için olumlu artık Çin'le barış anlaşması, e, e, vergi anlaşması olumlu. E, zaten A B D ve Çin'de, e, böyle bir anlaşma yapıldı. E, Ukrayna'da, Rusya'da gerginliği bitmek üzere piyasalara olumlu bir şekilde yansıyacak gibi iyi şeyler söylenirse yüz yedi bin dolar dirençlerini ne yapacağız sevgili dostlar? Kırmaya başlarsa burası bizim için ciddi bir A T H seviyesi, yani tepe seviyesi. Hatırlarsanız Trump'ın koltuğa, e, geleceğinin baş garantileşmesiyle birlikte bu seviyeye ulaşmıştık. Daha sonra Trump'ın keskin dili yüzünden de tekrar yerin dibini boylamıştık. Tekrar aynı seviyelere Trump getirdi. Yani Trump önce yükseltti, sonra düşürdü, sonra tekrar aynı seviyelere getirdi. Tabii Trump'ın bu vakitten sonraki E, diyeceği kelimeler de önemli. O yüzden e, artık kripto para piyasası Trump'ın elinde oynayan bir şekilde gelmiş. E, yine İsrail'de İsrail'le ilgili birkaç söylentisi var biliyorsunuz, Gazze'deki savaşı bitirmesiyle ilgili. Trump önce basına veriyor birkaç tane söylentiyi, daha sonra kendi söylüyor. Burada da birkaç tane büyük Amerikan dergisi ne demişti sevgili dostlar? Trump Gazze'deki savaşı bitirirse Nobel Barış Ödülünü alabilir demişti. O tarafta da belki bir düzenleme olursa piyasa iyice bu savaş tedirginliği geçer. İşte Çin'deki Çin'deki gerginlik doksan günlük ertelendi. İşte Rusya ile Ukrayna barış imzalanacak gibi gözüküyor. İsrail'deki Gazze saldırıları bitip tüm dünyadaki işte bu tepkiler biraz daha yumuşayacak gibi görürsek yüz altı bin yüz yedi bin dolar seviyelerine çıkıp yüz on bin doların üstüne atarak buradan devam edecekmiş gibi yolumuz gözüküyor. Tabi dediğimiz gibi bunların olumlu şekilde devam etmesi lazım. Bu olumluluk sürecinde de e, piyasa izlemeye devam edeceğiz. Toplam markete baktığımızda buradaki tabloda aynı. Burada da şöyle baktığımızda üç nokta altı trilyon doların üzerine bir seviye çıkmamız lazım ki her şey olumlu bir şekilde olsun. Ethereum'a baktığımızda da Ethereum daha gitmesi gereken çok yol varmış gibi gözüküyor. Yani bir Bitcoin sadece tablo Bitcoin için güzel bir tablo gibi gözüküyor burada. Ee, şöyle çizdiğimizde düşeni kırmış gibi gözüküyor burada Ethereum. Ama Ethereum için bakın tutunması gereken iki bin beş yüz seksen, iki bin beş yüz, altı yüz dolar gibi bir alanlar var. Henüz daha buralar erken. Peki ne zaman biraz daha olumlu olabiliriz derseniz de üç bin doların üzerine atmadan Ethereum'da bir hype'ı çok görecekmişiz gibi gelmiyor bana açıkçası. O yüzden biraz daha burada temkinli olmak lazım. Ethereum kısmında e, bir sol bakalım istiyorsanız. Solda yüz seksen dolar civarında, bakın daha önce çizdiğimiz güçlü direnç seviyesinde bu direnci kıramamış. Bu direnci kırarsa eğer tekrar iki yüz dolarlık seviyelere yolculuğu başlarmış gibi gözüküyor sevgili dostlar sol içinde. Evet. Hemen şuradan altcoin market şey Tether dominansımıza bakalım. Tether dominansımızda ee, şöyle bir bakalım, Tether dominansımız e, ne seviyede? Evet, Tether dominansımız düşük seviyede e, kalmaya devam ediyor. Tether dominansımız da düşük seviyede kalmaya göz, devam ediyor. Güzel günler göreceğiz yazdığımız bir alan var. E, bu tabloya da baktığımızda da burada da herhangi bir sıkıntı yok. Şu an e, zaten e, hem Bitcoin'de hem Tether dominansında, Bitcoin dominansına da bakalım istiyorsanız. Bitcoin dominansı da gördüğünüz gibi yatay bir seviyede. E, burada hala E M A'ya tutunmuş bir şekilde. Yani toplu, toplam tabloyu özetlemek gerekirse Piyasa e, Çin olayında fiyatladı. Artın ki yarınki enflasyon verisine bakacak. Enflasyon verisi dediğimiz gibi sabit kalırsa şu an tablo yatay. Ama dediğimiz gibi Çin ve Ukrayna arasında şey Rusya ve Ukrayna arasında kesin bir barış anlaşması artık imzalanırsa ve önümüzdeki günler işte Perşembe günü Powell'ın konuşması e, ve yarınki enflasyon verisinden güzel işler görebilirsek tekrar tablo yükselişe doğru devam edecek. dört saatlik performansına baktığımızda da burada bir yataya bağladığını zaten ne yapıyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Gelişmeler için Twitter adresimizi mutlaka takip edin. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.